Bakın şu dolabın şurasında açıklık vardı üstünde. Nereden baksanız şöyle bir iki parmak falan açık vardı. Şu an ben ayarladım. Bakın şurası sıfırken şurası daha içeride. Yani üstten birazcık ayarı bozuldu ama yan taraftan komple kapandı. Bakın dümdüz öptü yani şurası.
Gördüm ben onu.
Şu şekilde yapıştı. Bunun ayarı nereden yapılıyor? Şuradan yapılıyor. Bakın şu altta tekerler var. Şuradaki plastiği kaldırıyorsunuz. Alyanı versene kızım. Plastiği kaldırdıktan sonra şuradaki vidayı sıktığınız zaman teker aşağı doğru gidiyor. Sıktığınız zaman yani yukarı kalkıyor. Burası yapışmış oluyor. Alyanı da şöyle dörtlük alyanmış. Yani dörtlük alyanı şuradan taktığınız zaman bakın bunu gevşetirseniz, şöyle gevşetirseniz kapak aşağı iner. Yani yukarısı açılır bu sefer. Yukarıdan açılma yapar. Sıktığınız zaman da ayak yukarı kalkıp kapanıyor. Bu şekilde de yan taraflar oturuyor. Daha sonrasında da bunu yaptıktan sonra şuradaki plastiği oturtuyorsunuz yerine. Böylece kapanmış oluyor. Bunların da profil kapak oluyor bunlar. Profil raylı kapak. Bu şekilde ayarlarını yapabilirsiniz.